Arkadaşlar. Ben İsmail Çopur. Ee, yaklaşık bir senedir bu ekranlarda yayın yapıyorum. Geçmiş dönem kanalıma bakarsanız, kanalıma abone olursanız, geçmiş dönemdeki videolarımıza bakarsanız bizim kim olduğumuzu, ne iş yaptığımızı, nasıl bir karaktere sahip olduğumuzu gayet iyi anlarsınız. Bu sebeple bu zamana kadar bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Ee, yanımızda durduğunuz, bizi sevdiğiniz için çok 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 canı gönülden teşekkür ediyorum. O tuşlara dokunan elleriniz dert görmesin. Parmaklarınız hep dediğim gibi altın tozuna bulansın. Parmaklarınız dolar saysın, euro saysın değerli arkadaşlar. Şimdi dün bahsettiğimiz üzere değerli arkadaşlarım, endeksle alakalı yapmış olduğum yorumda demiştim ki endekste bizim dip noktamız aslında bu zamana kadar getirdikleri dip noktamız ya da görmemiz gereken nokta aslında on bin iki yüz otuzdu. İki kadememiz vardı. on bin üç yüz doksan sekiz gibi rakamımız. Onun altında sarktıktan sonra Fibo'da kısa destek dediğimiz on bin üç yüz kırk birimiz vardı. on bin üç yüz kırk bir işe yarar mı dediğimizde dün yaramamıştı ama bugün on bin üç yüz kırk birin üzerine endeks tekrar attık. Peki bugünkü endeks kapanışını yorumlayacak olursak döndük mü cümlesinin, cümlesinin devamını şöyle tamamlayabiliriz. Lütfen bir kenara not alın. Yarın, yarın endeks değerli arkadaşlar eğer ki on bin beş yüz otuz sekiz rakamının üzerinde bir kapanış yaparsa endekse, endekse döndü deme ihtimalimiz yüzde doksan dokuzdur. Cuma günü muhtemelen, Cuma günü muhtemelen on bin altı yüz otuz dokuz rakamın üzerine atar ve onun üzerinde kapanış yaparız. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz ya da yapılmış olan satış